Dikkati dağıtmamak için söyleyeceğim ama
Güvenlik personelleri eğitim için bir araya geldi.
saat mefhumu yok. Gece saat 10 oldu. Gece saat 2 oldu.
Başsavcı Ümit Ertem, üniversite güvenliklerine olumsuz durumlarda izleyebilecekleri yolu gösterdi.
Tabii sık sık karşılaşırsınız. Cüzdan buldum, bıçak buldum. Aklınıza gelecek her şey. Muhafaza ile el koyma terimlerini mutlaka bilmeniz lazım.
Akdeniz Üniversitesi Güvenlik Personeli iletişim ve hukuk alanlarında hizmet içi eğitim aldı.
Birisine, hüzünlü bir yabancıya gülümsüyor ve bu gülümseme adamın kendisini daha iyi hissetmesine sebep oluyor.
Öğretim görevlisi Ayşen Yalman, iş sürecinde iletişimin öneminden ve yöntemlerinden bahsetti.
Ama iletişim karşı tarafa bilgilerin aktarılması.
Eğitimi Başsavcı Ümit Ertem ve öğretim görevlisi Ayşen Yalman gerçekleştirdi.
Benim ona karşı dik durduğumu, fiziki olarak üstünlüğümü sağlamam gerekir. Bu şekilde.